Lefter'den sonra Can Bartu ile tanıştım. Çok özel bir insan. Hem basketbolcu hem futbolcu. Zaten bu özelliği ikisini bir araya koyduğum zaman hani çok da fazla zorlanmadım açıkçası onu tasvir ederken eserde. Gürayman ismini duyduğunuzda kulaklarınız bir çınlıyor. Kendisini erkek voleybol takımına kaptan yapıyorlar. Yani bu 1930'lu senelerde oluyor arkadaşlar. Yani sarsıldım. İnanılmaz bir olay. Türkiye'de ilk mimar olan, Atatürk'ün Anıtkabir projesinde çalışmış bir insan olan. Ve o yüzden esere baktığınız zaman onu otururken ve önünde T cetveli dururken görürsünüz. O benim için çok önemli bir andı onu yaparken. Kesinlikle unutmamam gereken branşlardan bir tanesi de yüzmeydi. Yüzmeye gittiğiniz zaman bakıyorsunuz tarihte Fenerbahçe gerçekten damga vurmuş. Hem erkek takımını hem de kadın takımının üyelerinden birkaçını harmanlayarak kullandım ki o da çok keyifli bir iş oldu onu yaparken.
Vakt-i Fener, tarihin sanatı.